Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bu Minecraft birinci bölüm. Yeni bir seriye başladım ve bu seriyi devam da ettireceğim. Böyle Baba Pro Tilki karakterimizle. Ve dinozor modu var. Bir de bir arkadaşım var. Daha doğrusu arkadaşım da değil, kardeşim. Ben video dışı biraz kasıldım tabii. Şöyle bir evim var. Camları tamam tam olmadı. Dur şöyle koyayım biraz. Na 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 na. Bu bölümde dinozor evcilleştirmeyi düşünüyorum. Eğer bu bölüme sığmazsa dinozor, ancak bir dahaki bölüm ya da video dışı evcilleştirebilirim. Şimdi onun evine gidelim arkadaşlar. Şöyle bir adaya yapmıştım evimi. Köprülerle tabii ki de birleştirdim. Adamı göstereyim şöyle. Evin arka girişi falan bir sürü yeri var. Buradan adamın toprakları yeşil olmadığı için onlara yeşillik getireceğim. Neyse. Bu arada bu dinozor modu için fazla para harcadım. Aga be. Balıklar ne yapıyorsunuz? Tak vurmayacağım ya. Neyse gelin onun evine gidelim. Onun odası daha doğrusu da köprü yapmamış bu. Neyse. Şöyle aa burada hızlı da yüzemeyiz. Tek blok. Ateş böcekleri de var bu arada oyunun yeni eklenen. Şöyle bakın.
Arkadaşlar ben geçen abim bu yolda e, geçen boğulurken gördüm. Şimdi o yüzden buraya köprü yapacağım.
Evet arkadaşlar ben burada boğuluyordum. Burası böyle kendine çektiği için buraya düşmüştüm. Aa gene boğuluyorum. Çıkamıyorum ben işte ya.
<laughs>
Geçen arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Bakın bir yer göstereceğim ben size. Hakkı eyvah sıçtık diyor içinden. Bakın arkadaşlar. Geliyoruz. Neredeydi o? Evet arkadaşlar şurası var ya. Hakkı buraya düşmüş. Bura iki blokluk olmadığı için buradan çıkamıyor. Abi blok kır çıkamıyorum diyor. Ben de sonra şuradan blok kırmıştım. Aa o blok yeşillenmiş lan ne ara. Yani Hakkı'yı oraya köprü yapmasını tavsiye ederim. O ne küçücük dinozor. Ama ben daha hiç dinozor öldürmediğim için biraz raptor falan öldürmeye deneyeceğim.
Raptor sen.
Raptorları öldürürüm ama raptorlar güçsüzler. Ee senin tüccarın nerede lama kardeş? Aha kayış orada ama tüccarı yok. Neyse tüccara pek de gerek yok aslında. Kayış lazım bana.
Elma kalsından hepsi. Bende iki tane var.
Top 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 ananı. Vuruyormuş lan.
<laughs>
Lan yavru tüyü. Vuruyormuş. Kaç kaç kaç. Ne vuruyor lan top?
Arkadaşlar nedense ben hiç Konya'da inek bulamadım.
Arkadaşlar serimize ne ismi verelim sizce?
No, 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 no. Tamam, evlerim, evimin camları tamamlandı. Şöyle.
Sanki benim yoktu evlerim. Evimin camı. Evlerim.
Arkadaşlar bir tane demir bulup kendime eyer yapmayı düşünüyorum. Gerekli eşyaları aldım, üç tane deri. Yatağım da var tabi. Şöyle bunları nereye koyalım? Oraya koyamam.
Sende demir var mı?
Aa, buraya koyabilirim. Demir hiç yok. Zero. Ama dur, şu dinozoru öldürürüm. Ya öldürürüm ya da öldürürüm. Sonra ise madene giderim.
Ya öldürürüm ya da öldürürüm. Çok mu?
Ya öldürürüm ya da öldürürüm. Nerede o mini? Mini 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 mini. Mini yok. Minilere sataşmayacağım. Yani şunun gibi develere sataşacağım. Deve havalanma lan top. Gel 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 gel. Kuyruğuna vursam hasar yer mi de? Sanki biraz korkuyorum gibi. Hızlı koşamıyorum, dur. Lan. Niye yenmedi? Bir bug var sanki. Aa. Sonunda. Aa, saldırmıyor musun lan sen? Ana bu saldırmıyor. Oo, çok iyi. Suya da sıkıştırdık mı? Çok iyi lan. Ana. Baltam kırıldı. Çok fena balta canı götür. Anam. Tamam, suya sıkış sen bir. Suya sıkışsan suda hiç hareket edemez. Ben de onu kolayca, kolaylıkla öldürebilirim. Vursana. Top. Top oğlum bu ya. Baltam da yok. Fazla da vuramıyorum. Bence en iyisi buna sataşmayacaktım. Mesela şu Velociraptor müdür nedir? Bu minik velete sataşabilirim. Minik velet kaç. Ne yürüyor lan, bu mu yürüyor? Aha öldürdüm. Ama et çıkmadı daha yavru. Buradan niye baloncuklar çıkıyor? Daha yavru için et çıkmadı. Öh ya, baltam yok. Neyse yaparız hemen yenisini. Ama önce şuradakini öldürmek istiyorum çok. Çünkü onun eti bana çok lazım. Yakında yani dinozor evcilleştirirken yaprak da isteyebilir ama makas yapmak gerekiyor onun için de. Aha öldü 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 öldü. Çok D N A'yı da al. Şu postları da alalım. Bu D N A'dan D N A bloğu mu yapsam? Yok. İlk öldürdüğüm dinozor diye saklayayım onu. Şimdi evcilleştireceğim dinozoru. Bu kayışla bağlamam lazım. Onun için bir çit yapayım. Çit. Lan yapana. Bu ne? <laughs> Nereden bileyim? He, o değişik duruyor. Onu boş ver sen.
Bambu ne alaka? Ulan arkadaşlar altı üstü bir kazma istedim. Bambu bloğu istiyor lan.
Ama gerek yok oğlum ben bu bloğunu.
E nasıl yapacağım o zaman?
Bambu bloğu olmayan normal tahtayla yapabiliyorsun. Kayış yapma tarifi açılmış arkadaşlar sonunda. Bunlar gerekiyor. Okey. İşte bende üç tane deri var. Bugün madene inmeyi düşünüyorum o yüzden.
Bugün ben de sana inmiyorum.
Yakınlarda tanıdığım bir maden var.
Benim tanımadığım maden var.
Espriniz. Neyse arkadaşlar. O madene doğru yavaş yavaş gidelim. Köyde de olsaydık belki daha fazla demirimiz falan olabilirdi. Yani demir golem ve demirciler sağ olsun. Arkadaşlar bakır eşyalar da yapmayı düşünüyorum. Düşünüyor.
Düşüyorum.
Düşünüyorum. Her şeyi yanlış anlama.
Düşüyorum, düşüyorum, düşüyorum.
Oo, burası güzel bir maden yazıyor.
<clears throat> Ben madene gidiyorum.
Üstelik demir de var. İnşallah düşersem ölmem. Umarım şu raptor bana saldırmaz. Ve şu demirleri kırabilirim.
Arap arap arap.
Evet.
Arkadaşlar ben bunun evine gittim. Köprü daha yapmamış.
Yaptım ama videoda gösterdim hatta köprüyü möprüyü.
Ben ne göremedim.
Kör müsün?
Yok. <laughs>
Mal bu çocuk.
Sende balık yok lan, ne konuşuyorsun?
Sana ne, demir var mı sende?
Kemik var mı lan sende?
Demir? He.
Var.
Nasıl da var oğlum demir sende ya. Bir git.
Ama bak burada.
Hmm. Top ya bu. Altın kırılmıyor biliyorum.
Yok ben kırılıyor diye biliyordum ya.
Üzgünüm.
Allah Allah ya.
Mal bu çocuk.
Ben kırılıyor diye biliyordum ya.
Neyse şuradaki demirleri de kırayım.
Çok garip, ben kırılıyor zannediyordum. Aa.
on dört tane demirim oldu.
Aa. Arkadaşlar ben kırılıyor zannediyordum altın.
Ama bakır yok mu iskeletler? Ama bakır hiç mi yok lan?
Var ben.
Bakır golem yapacağım ben daha. Oha. Ben onları almam lazım.
Köyün kokusu burnuma geldi.
Ha bakır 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 bakır.
Köyün kokusu.
Oho.
Koyun. Bu dünyada bir tane senden buldum ve seni de kesmem lazım.
Oh, bakır cenneti buldum ben. Şimdi full bakır eşyalar yapacağım. Hatta bal kabağı falan bulursam da bakır golem bile yaparım.
Arkadaşlar ben birazdan kova yapıp ilk farmımı yapacağım.
Ne farmı yapacaksın oğlum?
Kırık, kırık taş.
Allah aşkına. Kırık taş farmı mı yapacaksın sen? Ben daha önce yapabilirim öyle ki.
<clears throat>
Çünkü benim... Senin kaç tane demirin var lan?
Demir yok.
<laughs> on dört tane.
Senin
otuz üç tane de bakır. Hatta bakır daha da çıkıyor.
Game mode'a geçmediyse benim var.
Çıktıkça çıkıyor. Game mode'a ne ara geçeyim oğlum? Videoyu izlersin, kasıyorum full.
Arkadaşlar bu S geçti. Biz yokken. S yaratıcıya.
Ya nasıl geçtim be oğlum?
Yaratıcı moduna geçtim be.
Ya nasıl geçebilirim yani şimdi onu anlatabilir misin?
Ben geçeyim iki dakikada. Buradan ayarlara bas. Dank dank.
Ama videoda niye geçeyim?
Videoda geçmedim. Videoda değilken geçtim.
Oğlum görmüyorum. Bakırları göremiyorum. Körüm. Arkadaşlar videoyu izlerken madende biraz parlaklığı arttırırım ben editlerken.
Ne baba yaptım. <laughs>
İnşallah bakır kazıyorumdur ya.
Koyunları evime götüreceğim. Evim çok uzak kaldı. O yüzden kesmek zorundayım koyunları.
Neyse ya, en azından biraz gözüküyor şu demirler.
Balkabağı karşısında ne versin? Karşılığında.
Dur ya, ayarlardan parlaklığı arttıracağım biraz.
Balkabağı karşı, karşılığında ne versin?
Balkabağı karşılığında biraz bakır verebilirim.
Kaç bakır?
Yani bilmem. Bir on bakır veririm. Ama bir tanesi değil.
He, kaç tane?
Bilmem. Arkadaşlar iskelet vuruyor hemen hemen. Parlaklık zaten yüzmüş. Nerede vuruyor?
Nereden vuruyor?
O iskeleton. Buga girmiş zaten orada top. Öl. Öl. İlk gördüğüm iskeleton olabilir.
Ölüyorum oğlum, siz ne diyorsunuz? Ben burada ölüme masum oldum. Ölüme maruz oldum.
Aa, burada da bakayım ha.
Nay nay nay. Az önce sen ne dedin?
Bir altmış dörtlükten fazla demirim oldu. Şey bakayım.
Pere pere. Bak.
Bir altmış dörtlükten fazla demirim olsaydı game moda geçmiş olurdum. Ama demirim o kadar yok.
Zaten game odası.
Değilim. Videoyu izle gör. Üç buçuk can, iki buçuk canla maden kazıyorum şurada. İskelet bana bir vursa tek yiyeceğim.
Yok ben yedi buçuk canla kasıyorum.
İskelet bana bir vursa tek yiyecektim. Ben de canımı fark etmiyorum. Şu iskelete doğru.
Ben yedi buçuk canla kasıyorum.
Aa, daha fazla var mı demir?
Var ya beyin yok bu kadar.
Sende var mı ki bende olsun? Oo, şuradaki şeyi almam lazım.
Bakır bakır. Bakır cenneti. Bakır farmı yapacağım ben bunlarla.
Oğlum bakır farmı yapılmaz ki.
Yapılır.
Nasıl yapılır oğlum?
Ben yaparım.
Sen noobsun. Ben yapabilirim.
Hazır gelmişken biraz da taş kazmam lazım da taş her yerde.
Ölmek istiyorum lan. Magma bloğunu evime, evime götürürken öleceğim. Hayır. Magma bloğu. Seni burada bırakamam magma.
Bir kalbim kaldı arkadaşlar.
Hayır. Magma bloğunu bıraktım.
Hmm.
Hayır.
O magma bloğu bizim evin yakınında bile var.
Hayır.
Arkadaşlar dikenin üstüne o da...
Ev neredeydi?
Checkpoint almadım sen benim yatağımdan mal ya.
Hayır.
Neyse ben birazdan dönerim. Sen bana doğru gel. Ben bizim evin yakınlarındaki büyük madendeyim.
Sen neredesin? Ev nerede?
Alttan çubuktan görmüyor musun beni?
Hayır. Çubuk bile yok altta. Çubuktan mavi şey gelmiyor.
Altta çubuk. Ben etrafa doğru bak gelirim.
Ya gelmedi.
Rastgele bir yerlere doğru.
Küçük dinozoru kesiyorum lan. Çok küçük bir dinozor.
Küçük.
Hayır.
Andezit midir nedir arkadaşlar?
Çok kötü vuruyor bana.
Bunları da kazmak zorundayım. Evet oğlum, küçük dinozorlara sataşma sakın. Büyüklere sataş. Büyükler daha yavaş hareket eder ama bir vurdum mu yer canlarını. Ruhu.
Ya ben beni kovalama be.
Burada en az kırk tane demir çıkar oğlum.
Mantar karşısında ne veriyor?
Mantar pek önemli değil. otuz iki tane demirim oldu. Buradan da on tane falan çıkar.
Ha bak. Dinozor. Vurmuyorum babam falan gelecek diye ama.
Arkadaşlar bu arada ben mobilden oynuyorum. Bu dinozor modu için yani bir seksen lira falan yatırmıştım oyuna. Yani ucuz hem. Hem de güzel yani bir mod. Dön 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 dön. Eğer mobilden oynuyorsanız arkadaşlar indirebilirsiniz. Yani benim telefonum yani on üç gigabaytlık bir RAM'i var. Ama hiç kasmadan oynayabiliyorsunuz arkadaşlar böyle. Ama böyle çok güzel ayarlarda da güzel grafiklerle. Mesela şöyle bir shader yüklerseniz arkadaşlar.
Ne yaptım ben? Yanlışlıkla dinozor kestim ama yarım kalbim var.
Ama arkadaşlar şöyle çok gerçekçi shader'lar falan eklerseniz oyunun anası ağlar.
Tabii.
Ne? O ne? Oha, yarım kalp var.
Hadi bakayım kim kim yerse. Yarım kalple sana daldım valla. Hadi.
Hadi. Aldım galiba onu.
Aldım seni be maymun.
Nerede çalışıyorum oğlum ben böyle ya? Seni bir kırmam lazım.
Oyunum donmaya başladı lan. Bilgisayar patlayacak.
Bilgisayarda değil telefonda oynuyorsun sen de. Arkadaşlar eskiden tabletten bunun videosunu çekmek istiyordum. Ama tabletten çekemiyordum. Tablet çok kasıyordu bu modda. Ama yeni telefonum hiç kasmıyor. Arkadaşlar ben bir eve gideyim. Bu demirleri ısıtayım.
Yeter lan yeter.
Nasıl mı eve gidiyorum arkadaşlar?
Daldım vallahi dinozora.
Bakın arkadaşlar şöyle eve gidebiliyoruz. Yeniden de o.
Ben ne tarafından katledildi?
Ve arkadaşlar dinozor.
Arkadaşlar şimdi kırk sekiz demiri ısıtmaya verdik. Ama kömürümüz yetmeyecek büyük ihtimal. O yüzden video dışı biraz da kömür kasarız. Ve arkadaşlar bu videonun sonuna geliyoruz ve bye bye bye.
Ben şimdi dinozor gibi.